Pepi House an annecilik iyi seyirler. Uf, bari şunu da kaynatayım. Bir, bir de güzel bir tane şey yapayım. Ekmek arası dürüm yapayım. Çocuklar çok seviyor. Ben de çok seviyorum yani. Aa. <laughs> Çocuklara sürpriz olarak şey vereceğim. Evde şey varmış. Hemen bir tane böyle bir tane daha yapayım. Bir tane daha yapayım. Çok güzel, çok güzel olacak. Bir tane kaşar da ben yedim yani, çok seviyorum da. Hayır. Aa! Tamam. Aa, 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 aa. Tamam, çocuklar için iş, çocukların dürümleri bitti. Tamam, çocukların işleri hazır. Bir tane daha, birkaç tane daha şey koyayım. Şuradan. Ya telefonumdan da gördüm, o kadar sağlıklıymış ki bu brokoliler ya. Çok sağlıklıymış. Ben de bari bir tane kendime şundan da koyayım. Çocuklar çağırayım. Çocuklar gelin. Geliyoruz anne. Geldik anne. Kızlar yemek, çocuklar gel, yemek hazır. Oturun bakalım. Hı, gel kardeşim sen otur. <laughs> Bu çok güzel. Evet. Anne en sevdiğim yemeği yapmışsın. Anne en sevdiğim yemeği yapmışsın. Benimki de. Al anne bardak. Tamam oğlum. Hadi bakalım, afiyet olsun. Teşekkürler anne, ellerine kollarına sağlık. Hemen ağzımı aç. Evet çocuklar, afiyet olsun. Hadi herkes odasına. Anne ya. Çabuk çocuklar. Kızım sen de kardeşinin şeylerini al bari. Şeyini. Böyle boşuna yapayım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Dede iyiyiz. Yukarı çıkıyoruz. Su ver, şey verdin mi yeme? Yok vermedim, dur vereyim. Tamam verdim. Tamam. Dedeciğim.
Yemek hazır mı? Hemen hazırlıyorum baba, sen otur. Ama tabağını ver. Hmm, bugün yemekte ne var? Brokoli. Ah. Hmm, canım da zaten brokoli çekmişti. Bir tane de şey versene yanına kızım. Ne? Ee, hmm, sucuk. Tamam hemen veriyorum babacığım. Ah. Teşekkür ederim kızım. Bir tane, bir, bir tane daha. Tamam. Afiyet olsun baba. Dur ben hemen çağırayım. Yok yok ben çağırırım. Anne! Geldim kızım. Geldim kızım. Gel anne, yemek hazır. Bugün yemekte güzel şeyler var galiba. Evet evet çok güzel şeyler vardır. Hmm, güzel yemek varmış kızım. Ben bir tane yiyeceğim. Hmm, de, baba ye hadi. Tamam çocuğum yiyorum. Al anneciğim. Teşekkürler, ellerine sağlık. Ellerine sağlık kızım. Gel biz gidelim. Anne biz birazcık şey istiyoruz da çikolata. Tamam çocuklar, al, alın bu size. Al kardeşim. Teşekkürler. Bebeğini, bebeğe de alın. Tadı çok güzel. Bir tane daha. Dişlerin çürüyecek kardeşim bu küçük yaşta. Of otur otur. Bari ben de atayım atayım şunu. Ne olmuş? Bak kaçırıyorlar küçücük kızları ya. Aynen aynen aynen. Yazıktır ya, yazıktır. Yazık. Kaçıncı güzel çocuklar ya. Neyinize sizin neyinize? Allah Allah ya. Tamam. Öf be, çikolatamı da yiyeyim. Öf ben de bari yukarı kata çıkayım. Ama çıkayım bari. Çık ya, bana ne? Allah Allah. Hep kavga yeri arıyorsun. Ama sus be. Sen o sarı sarı çinti saç, pinti saçlarınla sarı pintisin sen. Babama diyeceğim işten gelince. Ay de ben de senin bu saçlarını boyadığını diyeyim mi? Yok yok deme, tamam söz, vallahi hiçbir şey yapmayacağım. Tamam o zaman benimle kavga etme. Sen başladın ama. Sus. Heh tabii ben de Bu tuvaletin hali ne? Temizle diyor. Lütfen temizle. Temizleyeceğim zaten. Sen de çık git buradan. Oo, çok çirkin. <laughs> Yap git lütfen. Üf, tamam tamam. Giderim. Ben de bari birazcık yatayım şurada. Yap. Yat yat yat. Tamam, siz uyuyun orada. Uyuyun. Hı. Burayı da güzel temizleyeyim. Annemden aferin alayım. Hı, burada temizlendi. Burada temizlendi. Burada temizlendi. Çok komik. Ah, dur. Evet, artık temizleyeceğim yer yok. Bunu güzelce yerine koyayım. Şunları da güzelce pislenmiş hep. Pisletmiş. Ne yapmış ki bu? Allah Allah. Ben de şey yapayım, şunu dökeyim. Bunu dökeyim, çalıştırayım. Tamam. Şimdi çıkartalım. Of, tertemiz oldu. Çok güzel. Şimdi bunu da yerine asalım. Tuvaleti temizleyeyim. Tuvaleti de temizledim. Şimdi sıra bu banyo oyuncaklarını niye içine almış bu beyefendi? Allah Allah. Bir hiçbir şey yapmıyor ya. Bari bir tane güzel oyuncağımı koyayım şuna. Ya da şöyle yapalım. Bir tane oyuncak yapayım. Burayı da temizleyeyim. Bu oyuncağı kardeşimin oyuncaklarına koyacağım. Tamam. Yıkalı, yıkayayım bunu da. Yıkayayım bunu da. Hı. Tamam, yıkadım. Güzel temizlendi. Burayı da yıkayalım. Yıkayalım. Şurayı da. Buralarda pırıl pırıl olmuş valla. Ne güzel pırıl pırıl olmuş buralarda. Bari şunu da kapatayım. Şunu gideyim yerine koyayım. Burayı kapatayım. Tamam, pırıl pırıl. Anneciğim, bir gelir misin? Kızım ne var yine ya? Lütfen. Geldim işte kızım, ne oldu? Burası ne güzel, kardeşim mi yapmış? Anne ben temizledim. Üf, tamam temizledim mi? Aferin sana. Teşekkür ederim anne, bana para vermeyecek misin harçlık? Al beş lira. Anne bu mu bana? yüz lira elli lira ver bari. Kızım beş lira. Çocuklar için böyle. Anne ben artık on bir yaşındayım ya. Büyüdüm artık ben. Bana biraz para ver. Kızım sus artık. Ben gidiyorum. Allah Allah. Öf. Hiçbir şey olmuyor senden. Niye?
Bunlar da horul horul oluyor be. Bari kardeşimi alayım da yatağına koyayım. Kardeşim. Kardeşim gel biz gidiyoruz gezmelere babamızı almaya. Oyuncak. Tamam ver. Ah. Abin uyusun senin burada. Gel biz gidelim. İşimi hallettim ya. Gel. Anne biz babamın yanına gidiyoruz. Gidin. Geldik. Baba biz geldik. Hoş geldiniz kızım. Şuraları temizler misin? Ben de şu arabanın bir icadına bakayım da. Tamam baba ben temizlerim. Tamam kızım bitti. Şimdi şu arabayı temizleyeyim. Baba. Şurayı da temizleyeyim. Baba. Kızım tekerlekleri de değiştir. Tamam baba. Aa, baba bunlar da çok yağlıymış. Değiştirirsin mi kızım? Değiştirme de şişirme. Yok babaya. Dur kızım. Kızım bu nasıl çalışıyor? Baba vallahi ben de ne bileyim. Bana da sorma bari. Kızım tamam tamam. Sana mı soracağız biz? Tamam be baba. O kadar da şey yapma. Birazcık koyalım şu güzel arabaya. Evet. Birazcık pembeye, biraz mora, biraz mora. Tamam kızım. Hemen şöyle şey yapalım. Siyah boyayalım mı? Kızım. Baba siyah olmasın. Ama baba siyah olsun lütfen. Tamam o zaman şöyle yapalım. Şunu yapalım. Şöyle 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 şöyle. Kırmızı bir arabamız olmuş olur. Şunu da şişireyim baba. Tamam kızım ben bundan icatlarına bakıyorum zaten. Şunu şöyle bir çıkart yukarıya. Mavi tekerlekler tak. Hmm, taktım. Ben de bari şu şunu dökeyim. Döktüm baba. Aferin kızım sana. Sen de artık benim gibi olmaya başladın ha. Evet baba. Benim de işim bitti zaten. Gel gezmeye gidelim. Tamam. Kardeşimi de alalım. Gel kardeşim. Hı hı. Oyuncağını bırak burada. Onu buna ver, köpeğe ver. Hey!
Yeah. Yeah.
Oh.
Hey köpek. Getiriyorum. Ne getiriyorsun? Bebek arabasını ya. Tamam. Ah. Ta. Aa! Ay çok güzel. Hı, bari gidelim baba. Tamam gidelim kızım. Anahtarı da alalım. Hı. Kapıyı da örtelim. Ay tekerlek çıkmış. Hadi gidelim. Bas gaza be baba. Gidiyoruz baba. Kızım! Baba! Ha. <laughs> Babam gelmiş. Baba. Baba. Burada kal. Baba beni niye unutuyorsun? Bebeği niye unutmadın? Beni unuttun. Baba biz bence hep şöyle yapalım. Gel bebek kardeşim. Bebek sana emanet. Tamam o da gelsin benimle. Oh! <laughs> Çok güzelmiş. Hadi gel biz birazcık oynayalım. Hadi. Tak, takalım. Baba ben süreyim mi? Süreyim lütfen lütfen. Gitti. Neyse bari ben yukarı çıkalım. Oh, dım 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 dım. Eh tamam be. Gel bebek. Seninle birazcık oynayalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna erdik. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bunun part ikisi gelsin istiyorsanız lütfen like, like atın. otuz like değil de elli beş bin beş yüz like. Lütfen beş yüz like gelsin. Hemen bu videonun iki partı geliyor. Bakın bu köpek de zaten dünyanın en rahat kişisi. Bebeğe bak diyor. Bebeğe bak diyoruz, bakmıyor. Yani bir köpek.
Evet arkadaşlar. Ko- bu arada e, şeyimiz komedi içeriyor. Yani bu komedi içeriyor ve siz ne ara geldiniz ve bu araba niye pislendi? Niye geldiniz ve burası pislendi? Az önce pislenmişti. Şimdi gidiyoruz tuvalete bakmaya. Tuvalette yine pislenmiş, yine pislenmiş. Kim ne, kim buraya tuvaletini yapmışsa o temizlesin. Allah seversin. Burası hep temizlenmiş. Bu kız hep oraya yıkayacak maalesef. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Pok. Buraya kim sıçtı? Değil mi? Aa!
Ben yardım.
Sen yazdın.
Ver tabletleri. Biliyor musun annemin nasıl? Anne.